Bir erkek göbekten yağlanıyorsa ve direkt bir erkekte ilk gördüğümüzde göze çarpan şey göbek bölgesi ise benim aklıma direkt karaciğer yağlanması gelir. Hatta bir sonraki evresi siroz gelebilir. Ve bir de kötü alışkanlıkları varsa aman Allah. O yüzden biz göbek yağlanmasını hiç istemeyiz. Şimdi çok güzel bir tarifimiz var. Uyumadan 2 saat önce içecekler. Şöyle İngiliz karbonatını kullanacağım.
Tamam.
İçilebilir İngiliz karbonatı olacak. Çünkü evet, bu evlerde olan keklerde kullandıklarımız değil, içilebilir olacak.
İçilebilir İngiliz karbonatı.
Asırlardır tedavi için kullanılır. Hatta dedelerimiz, nenelerimiz bunları cep sodası olarak zamanında kullanırdı çok eskiden. Bu direkt İngiliz karbonatı. Bir bardak ılık suyun içerisine bir çay kaşığı dolusu İngiliz karbonatımı ekliyorum. Köpürecek birazcık üzerine limonu ekleyince yarım limonun suyunu ekliyorum içine. Burada etkileşime girdiği olacak. İçine yarım limonumu şöyle güzelce sıkıyorum. Şu şekilde karıştıracağım. Buradaki köpürme vücuttaki yağların yandığı anlamına gelecek. Karbonat vücudu alkali hale getirir. Biz kilo aldıkça vücudumuzun bir pH aralığı var. 7,5 ila 7 arası. Biz kilo aldıkça bunu yükseltiyoruz. Biz vücudumuzun alkali halde kalmasını istiyoruz. Vücut alkali halde kalırsa kilo verir. Alkali halden çıkarsa hem bağışıklık düşer hem de kilo alırız.